Evet arkadaşlar merhaba. Şimdi sizlere verdiğim ödevin 4. bölümünde Codeorg vardı. Onu yapacağım. Codeorg'un kendi sitesine giriyoruz. Codeorg'u biliyorsunuz zaten. Tekrar amaçlı yapmanızı istiyorum. Saat kodu bölümüne geliyorsunuz. Ben sizden Yıldız Savaşları ya da Karlar Ülkesi'nden birini yapmanızı istedim. Ben Yıldız Savaşları'nı seçiyorum. Şimdi ne diyoruz? Ve adım adım ilerleyeceğiz şimdi. Video çıkıyor. Videoyu kapatabiliriz. Burada zaten bize yönergelerle hepsini tanımlıyor. Yani söylüyor ne yapmamız gerektiğini. Burada metaline ihtiyacımız var diyor. Kodunuzu ikinci bir sağ ilerle komutu ekleyin. Sonra çalıştırmak için buraya tıklayın diyor. Bakın bu çalıştırdığı zaman bir tane gidiyor. Bizim bir tane daha gitmemiz, bir adım daha gitmemiz gerekiyor. Şu şekilde tekrar çalıştıralım. Gördüğünüz üzere ilerliyoruz bölüm bölüm. Daha fazla hurda metaline ihtiyaç var. Ne yapacak? Bunun hurda metallerini alacak. İki tane sağa, iki tane aşağı gitmesi gerekiyor. Bu şekilde. Tek devam ediyoruz. Yine aynı şekilde hurda bloklarını almamızı istiyor. Bir tane sağ, bir tane yukarı. Sonra geri aşağı. Sonra tekrar sağ. Çalıştıralım. Evet, gene aynı şekilde tamamladık. Evet, ilerlememizi istiyor bizden. Aşağı ilerliyor. Bir tane sol yapıyoruz. Daha bir tane daha sol. Sonra aşağı. Sonra bir tane daha aşağı. Sonra tekrar sol. Evet. Şimdi bize bağlı, sana bağlıyor. Her yoldan götürebilirsin. Birçok yol var. Ben sağa gideceğim. Tekrar sağa gidiyorum. Sonra aşağı, aşağı, bir tane daha aşağı, sonra sol. Evet, bu şekilde.
Bitirdiğiniz zaman bütün bölümleri, ben 5. bölüme kadar yaptım. Daha diğer bölümler sizde zaten yapabileceğinize inanıyorum. Sıkıntı yaşarsanız bana ulaşabilirsiniz. Buradan sertifikanızı kendiniz, kendi isminize ait oluşturun. Zaten biliyorsunuz bir az önceki etkinliklerimizde de sertifika oluşturmuştunuz. Burada mesela bakın benim ismim çıktı. Bunu da bana bir şekilde sen yazdır deyip sağ tık resmi farklı kaydet. Bu şekilde masa üstüne indirip bana bu indirdiğiniz resmi gönderebilirsiniz. Bir yöntem. Fotoğrafla ekranın görüntüsünü, buranın görüntüsünü çekip bana gönderebilirsiniz. O da bir yöntem. Hepinizin sertifikalarını bekliyorum. Teşekkür ederim.